Hep yanlış kişileri buluyorum. İlişkilerim hep aynı şekilde bitiyor. Yine toksik bir ilişkideyim. Neden hep toksik insanlarla karşılaşıyorum? Bu tür cümleler ilişkilerde sürekli olarak benzer olumsuz döngüleri yaşayan birçok insanın ortak ifadesidir. Bunun altında yatan temel nedenlerden biri çocuklukta deneyimlenen ilişki modelleridir. Örneğin soğuk, eleştirel veya duygusal olarak ulaşılmaz bir baba figürü kişinin kendini değersiz hissetmesine yol açabilir. Bu tür kişiler yetişkinliklerinde benzer şekilde duygusal olarak uzak veya toksik partnerleri çekici bulabilirler. Çünkü bu çocukluklarından aşina oldukları bir dinamiktir. Toksik ilişkilere alışmak kişiyi bu döngüden çıkma konusunda zorlayabilir. Bu tür ilişkiler aslında kişiye bir tür konfor alanı sunar. Yani bilinen bir kaos, bilinmeyenden daha güvenli gibi hissettirebilir. Bir diğer yaygın neden özgüven eksikliği ve değersizlik duygusudur. Bu bireyler daha iyisini hak etmediklerine inanır ve bu inanç onları olumsuz ilişkileri sürdürmeye iter. Toksik ilişkilere alışmış bireyler sağlıklı ve sevgi dolu bir ilişkiyi hak ettiklerine inanmakta zorlanırlar.